Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet çok kıymetli kardeşlerim, tekrar bir İslami Şuur derslerinde birlikteyiz. Mekke-i Mükerreme'den bu dersimizi icra ediyoruz. Bugün 68. dersimizi yapacağız. Konumuz Hz. İbrahim ve oğlu İsmail'in mücadelesi. Hz. İbrahim, Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman en çok mücadelesi anlatılan peygamberlerden bir tanesi. Hz. İbrahim müşrik değildi. Hz. İbrahim müşriklere karşı tevhidin savunucusuydu. Hz. İbrahim putları kıran peygamberdi. İbrahim Aleyhisselam'ın babası Azer'le olan mücadelesi Kur'an-ı Kerim'de zikredilir. Şanlıurfa'da doğduğu, hatta ateşe atıldığında da Şanlıurfa'da olduğu, daha sonra Harran'a göç ettiği, Harran'dan sonra da Filistin'e ulaştığı ifade edilir. Hatta kardeşi Haran var. Haran'dan dolayı Harran ismini o bölgenin aldığı ifade edilmektedir. Hz. İbrahim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte Kur'an-ı Kerim'de üsve-i hasene, en güzel örnek, model olarak bildirilen iki peygamberden bir tanesi. Yani Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın Resulü Peygamberimiz için Estağfirullah lekad kâne lekum fi Resulillah üsvetun hasene ila ahirlaye. Andolsun ki Allah'ın Resulü'nde sizin için üsve-i hasene, en güzel örnek model vardır. Yine Rabbimiz İbrahim Aleyhisselam'ı da kad kânet leküm üsvetun hasenetun fi İbrahim vellezîne mâhu. İbrahim Aleyhisselam'da ve onunla birlikte olanlarda sizin için en güzel üsve-i hasene model vardır buyurulmaktadır. İbrahim Aleyhisselam ve onu takip edenler, kimdir onu takip edenler? Elbette şirke karşı, küfre karşı mücadele edenlerdir. Tağutlara, düzmece tanrılara, Nemrutlara karşı mücadele edenlerdir. İbrahim'i bir hayatı, tevhidi kabul edenlerdir. Yönetiminden siyasetine, aile hayatına tamamen vahiy ne diyorsa biz o şekildeyiz diyenlerdir. İbrahim Aleyhisselam'la birlikte olanlar. İbrahim Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de vefakar, İbrahim Aleyhisselam muvahhid, müşriklerden değildi. Halim, selim, çok sabırlı, çok şükreden, seçkin, Allah'ın seçtiği kullardan salih kul. Bütün bu vasıflar Hazreti Allah İbrahim Aleyhisselam için Kur'an'da zikreder. Ve İbrahim ellezî veffâ, çok çok vefakar İbrahim, Allah'ın kendisine vermiş olduğu emirleri yerine getiren ve imtihanı kazanan İbrahim. İbrahim Aleyhisselam Allah ona hidayet verdiğini, Allah ona hususi bir melekut alemini seyrettirdiğini, Allah Celle Celaluhu ona pek çok nimet verdiğini ifade etmektedir. İbrahim Aleyhisselam imtihan oldu. Hanımı Sare ile imtihan oldu. Hacer'le imtihan oldu. Oğlu İsmail'le imtihan oldu. Babasıyla imtihan oldu. Nemrut ile imtihan oldu. Ve sonuçta ve İbrahim ellezî veffâ, bütün bu imtihanların tamamını İbrahim Aleyhisselam başarıyla geçti. Hani İbrahim'de sizin için üsve-i hasene var deniyor ya, o bir baba olarak örnekti. Davası uğruna her türlü fedakarlığı, fedailiği ve cefayı Allah için yerine getirme noktasında mücadelesiyle örnekti İbrahim Aleyhisselam. Mücadelesiyle, mücahedesiyle örnekti. Allah ona Halilim dedi. Halilur Rahman vasfını lütfetti, ikram etti. Elbette tevhid mücadelesini İbrahim Aleyhisselam en üst düzeyde ortaya koydu. Mücadelesine en yakınından başladı. Müşrik olan babasından başladı ve ona dedi ki: Ve iz kâle İbrahimu li ebihi Azar. İbrahim hani babasına demişti ya, etettehidu esnâmen âlihe. Sen şimdi bu putları ilahlar mı ediniyorsun baba? İnni erâke ve kavmeke fî dalâlin mubîn. Ben hem seni hem de kavmini apaçık bir sapıklık ve dalalet içerisinde görüyorum. Anlattı babasına yapmış olduğu şeyin sapıklık olduğunu ve putçu kavminin de putları ilah edinmesiyle sapıklık yolu üzerinde olduğunu ifade etti İbrahim. Ve bu davasını, bu davetini babasına, kavmine en üst düzeyde tebliğ edip davet ettiği gibi oğullarına da davasını, davetini miras bıraktı. İşte Müslümanlar, biz bugün miras denildiği zaman sadece mal, mülk, servet düşünmeyelim.
Hakiki manada peygamberler mal, mülk, servet miras bırakmazlar. İlim miras bırakırlar. Bir dava miras bırakırlar. Bir davet miras bırakırlar. İşte bunu da İbrahim Aleyhisselam ve vassa biha İbrahimu beni. İbrahim Aleyhisselam oğullarına bunu vasiyet etti. Ve Yakubu, Yakup da vasiyet etti. Ya beniyye, ey oğullarım, innallaha istafâ lekumud dîne. Muhakkak Allah size bu dini seçti. Felâ temûtunne illâ ve entum muslimun. Aman ha, sakın ha, Müslümanlar dışında bir ölümle ölmeyiniz. Hadi çocuklarımıza bunu miras bırakalım. İlmi, imanı, tevhid mücadelesini, Allah'ın dini olan en mükemmel din, son din, iman üzere ölüm dışında ölmemenin prensiplerini bu uğurda, bu dava uğrunda mücadeleyi miras bırakalım. İşte İbrahim Aleyhisselam bu noktada da bize örnek idi. Sadece kendi babasını ve oğullarına vasiyetiyle kalmadı İbrahim Aleyhisselam. Gece demedi, gündüz demedi. Her türlü meşru metodu kullanmak suretiyle kavmine Allah'ı anlattı. Yerin, göğün, kainatın tamamının yaratıcısı Allah'tır. Bırakın bu düzmece tanrılara, Allah'a kul olun. Bunu anlattı İbrahim Aleyhisselam. İbrahim Aleyhisselam bize şunu ölçü olarak vermiş oldu burada. Ey Müslümanlar, tebliğciyim, davetçiyim, hatibim diyen Müslümanlar, ailenizi ihmal etmeyin, yavrularınızı ihmal etmeyin, evinizi ihmal etmeyin. Nicelerimiz var idi. Alemi kurtardığımızı zannettik ama evimizi ihmal ettik, çocuğumuzu ihmal ettik. Yavrularımız hangi vadilerde nefsin, şeytanın tuzağında, oyuncağında oldu? Güya biz alemi ıslah, alemi kurtarma derdine düştük. Bunu da kesinlikle ve kesinlikle dava, davet en yakından başlar. Bunu da bize İbrahim Aleyhisselam aynen bu şekilde göstermiş oldu. Putların kırılma hadisesi meşhurdur. Bayramlık için gitmişti ahali. Ben biraz rahatsızım dedi İbrahim Aleyhisselam. Girdi puthaneye. Bakalım bir şey de yemiyorsunuz. Çünkü önlerine o kadar çok şeyler koymuşlardı ki bir şey de yemiyorsunuz. Hani konuşsanız da ses de vermiyorsunuz. Başladı İbrahim Aleyhisselam putları bir bir kırmaya.
En son en büyük put kalmıştı. Onun da omuzuna baltayı astı ve İbrahim Aleyhisselam çıktı puthaneden. Bayram adetleriydi. Putlarına tekrar dönecekti bayramlık mesire alanından putçular. Bir de ne görsünler? Darmadağındı, paramparçaydı, şaşa kalmışlardı, ilahları kırılmıştı. Bir tanesi dedi ki, adı İbrahim denen bir gencin putlarımızı zikrettiğini ben duydum. Olsa olsa, yapsa yapsa bunu o yapmıştır dediler. Hatta bizzat yerinde ona itiraf ettirelim. Geldi İbrahim Aleyhisselam. Sordular ona, bunu sen mi yaptın ya İbrahim? Büyük putu gösterdi. Baksanıza, baltası da hala omzunda. O yapmış olsa gerek. Böyle kendilerine, nefislerine döndüler. Zulmettiklerini, haksız yere onları ilah edindiklerini vicdanlar içlerinde duydular, hissettiler. Ama tekrar eski haline döndüler. Sen bilmez misin ey İbrahim? Bunlar konuşmaz. O zaman başladı İbrahim Aleyhisselam. Peki konuşamayan, fayda veremeyen, zarar veremeyen şeylere niçin siz taparsınız? Artık İbrahim Aleyhisselam'ın bu işi yaptığını anlayınca zamanın kralı Nemrut'a bu işi götürdüler. Nemrut'un karşısına çıktı İbrahim. Tevhidin böyle mücessem olduğu bir adam, tevhid adamı, putlara karşı mücadele etmiş, put kıran tevhid adamı, muvahhid bir adam Nemrud'un karşısındaydı. Ve İbrahim'e bir takım sorular sordu. İbrahim Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle Elem tera ilellezî hacce İbrahim'e fî rabbihi. Hani İbrahim'le Rabbi hususunda tartışanı görmedin mi? En âtâhullâhul mülke. Allah ona mülk vermiş. İz kâle İbrahimu. İbrahim demişti ki Rabbiyellezî yuhyi ve yumît. Benim Rabbim dirilten, hayat veren ve öldürendir. Kâle ene uhyi ve ümît. O da dedi ki ben de diriltir, ben de öldürürüm. Hani iki tane zindandan adam çağırdı, birisini öldürdü, birisini de güya sağ bıraktı gitti. Ne kadar da ahmak bir adamdı. Karşısındaki peygamber elbette daha üstü bir peygamberdi. O zaman şu şekilde dedi. Kâle İbrahim fe innallâhe ye'ti bişşemsi minel meşrik fe'ti biha minel mağrib. Muhakkak ki Allah güneşi sağdan getirir, hadi sen de soldan getir. Febuhitellezî kefer. Kafir şaşa kaldı. Söyleyecek söz bulamadı. Fe innallâhe lâ yehdil kavmez zâlimîn. Vallahu lâ yehdil kavmez zâlimîn. Ve Allah zalim toplumlara hidayet vermez. Artık dedi ki bunu ateşe atın bunu.
Hatta ilan ettiler meydana öylesine büyük alev çıkacak odunlar yıkın ki onu orada tamamen yakalım. O zaman Allah'ın Resulü şöyle ifade ediyor. Meydana tarif edilmez bir yakacak yığılmış, İbrahim mancınığa konmuş ve ahiru ma tekelleme bihi İbrahim hine ulqiye finnâr hasbiyallah ve ni'mel vekil. İşte İbrahim Aleyhisselam mancınığa konup atılacağı zaman ateşe en son söylediği şey hasbiyallah ve ni'mel vekil. Bana Allah yeter, ne güzel vekildir. Sonuç Hazreti Allah öyle buyurdu. Ya nar kuni berden ve selame ala İbrahim. Ey ateş, İbrahim'e hem selamette ol hem de serin ol. Serin ol ve onu da üşütmesin. Selamette ol. İbrahim'ine ateş gülşen oldu. İbrahim'ine ateş gülşen oldu. Hazreti Allah'ın yardımını bu şekilde gördü. İbrahim Aleyhisselam, hanımı Sare uzun süre çocuğu olmadı. Hatta Sare dedi ki çocuğun olacak bir hanımla evlen. Hacer anamızla evlendi. İsmail adında bir çocuğu oldu. Halbuki Sare'ydi evlen diyen. Ama Hacer ve oğlu İsmail'i görünce kadın fıtratında olan bir kıskançlıkla dedi ki hem Hacer'i hem de oğlunu uzak bir yere götürmeni istiyorum. Ta ki Mekke-i Mükerreme'ye, ot bitmez, kervan geçmez bir nokta. Bizi buraya mı bırakıp gideceksin ya İbrahim? Sükût etti Hazreti İbrahim. O zaman Hacer dedi ki bunu Allah mı emretti sana? Evet deyince o zaman o bizi zayi etmez ya İbrahim. Kadın başıyla küçücük bebesiyle birlikte su olmayan, ot bitmeyen, kervan geçmeyen bir nokta. Ama dayandığı Allah, güvendiği Allah, bırakan da Allah'a güvendi gitti, kalan da Allah'a kaldığını bildi gitti. O anda yavrusunu bıraktı. Safa ile Merve arasında Hacer annemiz koştu geldi. Bir gelen mi var göreyim, bir su var mı göreyim diye. Ama ne bir gelen var ne de bir su var. Ama Allah, dayandığı Allah İbrahim'in, güvendiği Allah Hacer'in Cebrail'ini gönderdi. Bir de baktık İsmail bir su ile orada oynuyor. Etrafını çevirdi. Kıyamete kadar müminler sulayacak Zemzem işte İbrahim'in, Hacer'in, İsmail'in ve Cebrail'in hatırası olarak hemen orada kendisini ortaya koymuş oldu. İsmail büyümüştü. Artık Kabe'yi yapma vaktiydi. Kabe'yi temellerinden Allah'ın emriyle yükseltme vaktiydi.
Ve iz yerfa İbrahimul kavaid. İbrahim Aleyhisselam Kabe'nin temellerini yükseltiyordu. Ve İsmail Rabbena tekabbel minna inneke entes semül alim. Birlikte dua ediyorlardı. Rabbimiz bizden bunu kabul et. Sen her şeyi işitensin, her şeyi bilensin. Bizi Müslüman olarak kıl, bizi Müslümanlardan kıl. Dualar bu şekilde ifade ediyordu. Kabe-i Muazzama yapıldı. Köşeye bir taş lazımdı. Oğlum İsmail ara o taşı dedi. Aradı ama hiçbir taş olmadı. Yavrum İsmail'im gel dedi. Cebrail gelmiş, işte Hacer-ül Esved'i İbrahim'e teslim etmişti. İbrahim Aleyhisselam oraya cennet taşını o şekilde koymuştu. İbrahim Aleyhisselam Kabe yapıldı. Daha sonra İbrahim Aleyhisselam'a Cebrail Aleyhisselam Arafat'ta haccın menasikini tamamen öğretti. Ve Ebu Kubeys Dağı'na çıktı. Allah'ın emriyle uzaktan yakından hac etmeler noktasında temsili bir çağrı yaptı İbrahim Aleyhisselam ve Beytullah, Kabe'de İbrahim ve İsmail'in yapısı Allah'ın emriyle Rabbena tekabbel minne duasıyla yükselmiş oldu. Ya buneyye, imtihanın büyüğü gelmişti. Ey oğlum, inni erake fil menam, ben seni rüyamda görüyorum. Ama bu görüş enni ezbehuke, seni boğazladığımı görüyorum. Fendur mâzâ tera, bak bakalım ne dersin? Acaba ne diyecekti İsmail'i? Teslimiyetin numunesi İsmail. Ya ebeti if'al mâ tu'mer. Ey babacığım, neyle emrediliyorsan onu sen yap. Seteciduni inşallah mines sabirin. İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın. Rivayete göre denilir ki babacığım elim ayağımı bağla ki olur ki bir reaksiyon gösteririm. Sonra dur baba dedi, dur. Allah emretmişken ben nasıl buna karşı reaksiyon gösterebilirim dedi. Bu rüya üzerine İsmail Aleyhisselam babası tarafından boğazlanmak için yere yatırılınca şeytan geldi. Dedi ki ya İbrahim, bir rüya gördün diye çocuğumu boğazlayacaksın. Halbuki rü'yel enbiyâi vahyun. Peygamberler rüyası vahidir. 3 defa aynı rüyayı görmüştü. Elle bir taş attı, şeytan mel'un dedi. Şeytanı kovdu. Baktı ki İbrahim'den hiç taviz yok. Dedi ki çocuğa varayım. Dedi ki ya babam bir rüya gördü diye sen şimdi yatıp kendin kestirecek misin? Baktı ki şeytan bire mel'un dedi. O da bir taş aldı attı.
Anne merhametlidir, anne şefkatlidir. Ya hadi senin kocan, baban, bu çocuğu doğuran sensin. Nasıl anasın sen? Çocuğunu boğazlayacak. O da bir taş aldı. Denir ki küçük, orta, büyük şeytan temsili işte bu şekilde. Ya Rab bizleri İbrahim gibi baba eyle. Yavrularımızı İsmail gibi yavru eyle. Hanımlarımızı da Hacer gibi eyle. Allah mı emretti densin. Orada her şey bitsin. Evet çok kıymetli kardeşlerim, bir İslami Şuur derslerinin daha sonuna geldik. İnşallah tekrar bir İslami Şuur dersinde buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz.